Sağlık Bakanlığı reçetesiz satışına izin vermiyor. Hastalarsa doktorlarına antibiyotik reçetelendirmesi için talepte bulunuyor.
Arkadaşların, komşunun, marketin ve manavın tavsiyesiyle antibiyotik kullanıyoruz. Öyle ki Türkiye Avrupa'da reçetesiz antibiyotik kullanımında ilk sırada yer alıyor.
Antibiyotikler sadece bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkili, ağrıları dindirmiyor, nezleyi, gribi tedavi etmiyor.
E, laboratuvar verileriyle bakteriyel bir enfeksiyon olduğuna inandığımız hastalara e, antibiyotiklerin verilmesi gerekmekte.
Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarında elimize attığımız, doktordan reçetelendirmesini istediğimiz ilk şey antibiyotikler. Peki bu davranış ne derece doğru?
Tabii ki hastalıkları önemli, ekonomilerini etkiliyor, iş güçlerini azaltıyor. Ancak hekimi burada zorlamamak ve kulaktan dolma bilgilerle e, ilaç kullanımı, antibiyotik kullanımı kesinlikle terk etmek gerekiyor.
Gereksiz antibiyotik kullanımı bağışıklık sistemimize zarar veriyor. Karaciğer fonksiyonlarını bozuyor, zararlı bakterilere karşı vücudun direnç oluşturmasına sebep oluyor.
İlla ki doktor yazacak.
Tabii doktor yazacak ondan sonra. Hem doktorun işine karışılmaz.
Dirençli bakteriler nedeniyle dünyada her yıl yedi yüz bin kişi hayatını kaybediyor.
Çok nadir yani. Artık tak diyecek dereceye gelirsem o zaman, ama doktora gitmeden de kullanmayı tavsiye etmiyorum.
Mecbur kalmadıktan sonra kullanmıyoruz.
Son otuz yılda yeni antibiyotiklerin geliştirilmesi yüzde doksan oranında azaldı. O nedenle antibiyotikleri akılcı olarak kullanmak gerekiyor.
Antibiyotiğin gereksiz ve yanlış kullanımı sağlığınıza zarar verir. Lütfen sağlığınızı riske atmayın.